Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'daki crew'umuza nasıl özel logo yüklenir sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet, bugün anlatacağım yöntemle arkadaşlar, dediğim gibi oyun içinde bulunan crew'unuza yani ekibinizin logosunu herhangi istediğiniz bir logoyla değiştirebileceksiniz. İsterseniz hemen anlatıma geçeyim. Hızlı bir anlatım olacak arkadaşlar. Dolayısıyla atlamadan izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle arkadaşlar G T A Pixels adındaki web sitesine gitmemiz gerekiyor. Bu videoda gittiğimiz tüm sitelerin linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi ilk olarak G T A Pixels sitesini açalım. G T A Pixels nokta com. Bu siteye geldiğiniz zaman öncelikle bu sitede ücretsiz bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Üyelik oluşturmadan işlemleri yapamıyoruz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi zaten ücretsiz olduğu için iki dakikada hemen oluşturabilirsiniz. İlk olarak buradaki kırmızı butona basarak bir üyelik oluşturuyoruz. Bu şekilde bir sayfa gelecek arkadaşlar. Burayı siz kendi bilgilerinizi hızlı bir şekilde doldurun. Ben şimdi hızlı bir şekilde kendi bilgilerimle dolduruyorum. Evet, bu şekilde bilgilerinizi doldurduktan sonra arkadaşlar register diyerek kayıt işlemini tamamlıyoruz. Evet, şu an arkadaşlar kayıt işlemimiz tamamlandı ancak kayıt olduğumuz mail adresine bir mail gelecek arkadaşlar ve buradaki üyeliğimizi o mailin içerisindeki linke tıklayarak onaylamamız gerekiyor. Dolayısıyla ilk olarak bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Ben bu işlemleri Temp Mail sitesinden yapıyorum arkadaşlar. Tamamen videoda göstermek amacıyla size kendi adresinizi girmenizi öneririm arkadaşlar, mail adresinizi. Her neyse, bu şekilde bir mail gelecek arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve buradaki Activate Accounts butonuna da tıkladıktan sonra bu şekilde arkadaşlar bir sekme açılacak ve gördüğünüz üzere hesabınız aktive edilmiştir şeklinde bir uyarı gelecek. Şimdi arkadaşlar tüm işlemlerimize devam edebiliriz. G T A Pixel sitesine tekrar geliyoruz bu şekilde ana sayfasına ve login diyerek arkadaşlar az önce kaydolduğumuz mail adresiyle ve password yani şifreyle giriş yapıyoruz. Evet, şu an giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar buradan galeri sekmesine gelmemiz gerekiyor. Buraya hemen tıklıyoruz. Bu şekilde bir sayfa açılacak arkadaşlar. Burada başka insanların yüklediği logoları da görebilmeniz mümkün gördüğünüz üzere. İsterseniz bu logoları da kendi grubunuza yükleyebilirsiniz. Ancak ben size kendi logonuzu nasıl yükleyebileceğinizi göstereceğim. Zaten o mantığı anladıktan sonra bunları da hızlı bir şekilde isterseniz kendi grubunuza yükleyebileceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu galeriye tıkladıktan sonra buradaki yeşil tuşa yani Create Your Own Emblem şeklindeki tuşa basmamız gerekiyor. Hemen buna tıklıyoruz. Bu şekilde bir sayfa açılacak arkadaşlar. Burada hangi dosyayı siz yüklemek istiyorsanız grubunuza onu seçmeniz gerekiyor. Ancak dosyayı seçmeden önce dikkat etmeniz gereken şeyler burada yazıyor arkadaşlar. Örneğin dosya formatınız J P G, P N G ya da GIF şeklinde olması gerekiyor. Bunun dışında yükleyeceğiniz resmin en boy oranı bire bir olması gerekiyor. Yani kare şeklindeki resimleri yüklemenizi öneriyor gibi gibi arkadaşlar. Bu uyarıları da okuduktan sonra dosya seç diyerek resmimizi seçiyoruz. Ben şimdi hızlıca seçiyorum. Evet, ben şu an seçtim arkadaşlar resmimi, gördüğünüz üzere kendi kanalımın logosunu yüklemeyi tercih ediyorum. Bu şekilde buraya yükledikten sonra arkadaşlar istiyorsanız bu yüklediğiniz logoya bir başlık koyabilirsiniz. Bu tamamen bu site için geçerli ayarlar arkadaşlar. Ben hızlı bu şekilde başlık koyuyorum. Eğer bu resmin bu sitede az önce gördüğümüz logolar gibi aranarak Bulmasını istiyorsanız, yani diğer oyuncuların da bulup indirebilmesini istiyorsanız burada hangi terimleri arayarak bu logoya ulaşabileceklerini belirtebilirsiniz. Örneğin Alejandro yazınca benim bu logom çıkacak ve isteyen indirebilecek arkadaşlar gibi gibi. Bunların hepsi arkadaşlar tamamen opsiyonel. Bunun dışında arkadaşlar çok fazla bir şey ellemenize gerek yok. Visibility ayarı buradan arkadaşlar dediğim gibi isterseniz private yapın. Yani sadece siz erişebiliyor olacaksınız bu logoya ya da public yaparak herkes bu resmi indirebilir olacak. Ben private yapmayı tercih ediyorum şu aşamada. Zaten test amaçlı şu an yapıyorum bunu. Son olarak da buradan şurayı da tik attıktan sonra submit emblem diyoruz arkadaşlar ve bu şekilde bir uyarı gelecek. Burada arkadaşlar private yapmak istediğimizden emin miyiz? Bunu bize soruyor. Yani isterseniz herkese açık yaparak herkesin indirebilmesini sağlayabilirsiniz şeklinde bir uyarı veriyor. Eğer fikrinizi değiştirirseniz share it derseniz ya da yok ben private, yani sadece bu logo bana gözüksün istiyorum derseniz de buna tıklayabilirsiniz. Ben şimdilik bu şekilde ilerleyeceğim. Sonrasında böyle bir sayfa açılacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an sarı tonda bir yazı belirdi. Şu an arkadaşlar sıraya alındığını belirtiyor. Maviye döndü gördüğünüz üzere. Yani şu an logomuz işleniyor. Birazcık daha burada bekliyoruz. Aşağı yukarı on saniye on beş saniye geçtikten sonra gördüğünüz üzere zaten işlem hemen bitiyor. Şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Buradaki G T A Pixels nokta com yazısı Social Club'ınızda gözükmeyecektir. Bu sadece buradaki sitede bu şekilde gözüküyor. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar buradan yapacağımız şey hemen şuradaki indirme ikonuna tıklamamız gerekiyor ve bu logoyu R A R şeklinde indirmemiz gerekiyor. Hemen bunu yapıyoruz. Evet, indirdiğimiz logo arkadaşlar buna benzer bir dosya olacak. Bunu öncelikle açıyoruz. Evet, R A R'ın içerisinde bu şekilde dört tane dosya olacak arkadaşlar. İşte buradan bizim ihtiyacımız olan console nokta T X T. Bunu çift tıklayarak açıyoruz. Burada gördüğünüz üzere bir sürü kod bulunuyor. Bunların hepsini kopyalamamız gerekiyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Bu dosyayı metin belgesiyle açtıktan sonra herhangi bir yerine tıklıyoruz ve klavyenizden C T R L A tuşuna bastığınızda hepsini seçmiş oluyorsunuz. Bunu bu şekilde seçtikten sonra da yine C T R L C tuşuna basıyorsunuz, yani kopyalıyorsunuz ya da alternatif olarak bu şekilde hepsi seçilirken sağ tıklayıp kopyala da diyebilirsiniz. Kopyaladıktan sonra bu dosyayı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu dosyayla işimiz bitiyor. Şimdi de Social Club sitesini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlıca bu siteyi açıyoruz. Evet, ben Social Club sitesine giriş yaptım arkadaşlar. Ancak siz eğer bu siteye giriş yapmadıysanız öncelikle oyun hesabınızın bulunduğu Social Club hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ki bunu da arkadaşlar sağ üstteki seçeneklerden yapabilmeniz mümkün. Ben şu an tabi giriş yaptığım için çıkış yapma seçeneği bulunuyor. Ancak burada login seçeneğinde görebilirsiniz eğer bu siteye giriş yapmadıysanız. Her neyse, giriş yaptıktan sonra hesabınıza buradan Crews sekmesine geliyorsunuz ve Emblem Editor seçeneğine tıklıyorsunuz. Bu şekilde bir pencere gelecek arkadaşlar. Buradan bu seçeneğe close diyoruz. Buradan Create New seçeneğine tıklıyoruz. Tekrar buraya close diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işte logomuzu buraya aktarabiliriz. Ancak işlemler hala bitmedi. Buradan sonraki işlemleri de dikkatlice yapmanızı öneriyorum. Zaten çok basittir arkadaşlar. Hepsini açıklayarak ilerleyeceğiz. Şimdi Bu sayfadaki herhangi bir yere arkadaşlar, örneğin şu sağdaki veya soldaki hiç fark etmez, herhangi boş bir yere sağ tıklayıp incele dememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu tarayıcıdan tarayıcıya göre değişiyor ancak genellikle sayfamıza sağ tıkladığımızda en aşağıdaki seçenek oluyor arkadaşlar. Öğeyi denetle olarak da çıkabilir bu. Ben Edge tarayıcısıyla şu an gösterdiğim için burada incele şeklinde gözüküyor. Buna tıkladığımızda arkadaşlar ekranınızın hemen sağ tarafında bu şekilde bir pencere açılacak. Zaten tüm tarayıcılarda bu pencere aynıdır arkadaşlar çoğunlukla. Yani bu şekilde bir pencere açıldıysa doğru olanı yapmışsınız demektir. Şimdi bu kısımdan arkadaşlar hemen şu üst tarafta konsol adında bir yer olması gerekiyor. Benim Edge tarayıcımda bu direkt gözükmüyor arkadaşlar. Genelde bu şekilde burada olur da ancak Edge tarayıcısına şuraya tıkladığınızda konsol şeklinde bir yer olacak arkadaşlar. Bu konsola tıklıyoruz ve konsol kısmını açıyoruz. Burada girdi yazma bölümü var arkadaşlar. Yani buraya istediğiniz metni yazarak konsola gönderebiliyoruz. Az önce kopyaladığımız kodu işte buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırma işlemi için isterseniz sağ klik yapıştır diyebilirsiniz ya da zaten burada yazdığı üzere kontrol yani C T R L V tuşunu da kullanabilirsiniz. Ben işlemleri hızlı yapmak adına C T R L V'yi kullanacağım arkadaşlar. Buraya C T R L V yapıyoruz ve şu an kodumuz buraya yazılmış oldu. C T R L V yaptıktan sonra da Enter tuşuna basmamız gerekiyor. Hızlıca Enter tuşuna basıyoruz. Ben şu an bastım arkadaşlar. Ancak bazı hatalar alabilirsiniz arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu hataları da size vereceğim bir kodla düzeltebilmeniz mümkün. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar size bir kod daha vereceğim ki bunu da yine videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. İşte bu kodu arkadaşlar bu az önce yazıp enterladığımız kodun son satırlarında yer alan bazı kodların üzerine yapıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim yazdığımız kod uzun uzun bir koddu arkadaşlar. Zaten uzunluğundan ve saçmalığından anlarsanız işte bu kodun arkadaşlar hemen şu son taraflarında bu şekilde varla başlayan bir yer olacak. İşte bu varla başlayan yerin arkadaşlar noktalı virgülünü almadan vardan itibaren seçmeye başlıyoruz ve en sonuna kadar arkadaşlar şu noktalı virgülüne kadar seçmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, noktalı virgülü almıyorsunuz. Sadece sondaki noktalı virgülü alıyorsunuz. Vardan itibaren bu şekilde mouse'unuzun sol kliğiyle basılı tutarak seçiyorsunuz. Bu şekilde mavi olduğu zaman seçili demektir arkadaşlar. Seçili olduğu zaman da C T R L V tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yani yapıştırma tuşuna. Hemen ben şimdi basıyorum. Bastım ve şimdi de Enter tuşuna basıyorum. Şu an tüm işlemleri başarıyla yapabildik arkadaşlar. Zaten sol tarafta da görebiliyorsunuz. Şöyle bir detay da vereyim arkadaşlar. Eğer bu logo siz Enter'a bastıktan sonra hemen gözükmüyorsa en az iki dakika üç dakika beklemenizi öneririm. Hatta birazcık daha fazla bekleyebilirsiniz. Çünkü internet hızınıza da bağlı olarak bu logoyu işlemesi birazcık sürebiliyor. Dolayısıyla eğer Enter'a bastınız olmadıysa dediğim gibi birazcık daha beklemenizi öneririm. Ancak bunun dışında arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten problemsiz aktarılmış oldu. Son olarak şundan da bahsedeyim. Burada piksel piksel gözüküyor. Neden böyle? Burada bu şekilde gözükmesi normal arkadaşlar. Ayrıca bu işlemi biz ücretsiz yapıyoruz. Dolayısıyla tam kalitede aktarabilmemiz ne yazık ki çok mümkün değil. Bu işlemi ücretli yapan bazı paralı siteler de bulunuyor arkadaşlar. Ancak ücretsiz bir şekilde ancak bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi bu piksel sizi yanıltmasın. Oyun içinde bu gayet kaliteli gözüküyor. Sadece burada bu şekilde kötü görünüyor.
Yapacağımız sadece bir şey kaldı arkadaşlar. O da bu şekilde arkadaşlar buraya gelip publish tuşuna basıyoruz. Bu şekilde bir pencere çıkacak. Buradan arkadaşlar hangi crew'unuza yüklemek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben şu an tamamen test amaçlı bir crew koymuştum ve zaten bir tane crew'um var. Dolayısıyla bunu seçiyorum ve buradan publish diyorum arkadaşlar. Şimdi close diyoruz ve sitenin üst tarafındaki crews sekmesinden My Crews'a tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar sizin crew'unuz hangisi ise onun üzerine tıklamanız gerekiyor. Benimki bu. Buna tıklıyorum. Buradan arkadaşlar son olarak Emblems'a geliyoruz ve gördüğünüz üzere paylaştığımız görsel burada. Bu görselin hemen sağ alt tarafında yer alan üç noktaya tıklayarak Make Crew Emblem diyoruz arkadaşlar ve işlemimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Burada son bir uyarıda bulunuyor. Bu işlemin, yani bu logoyu crew'un logosunda görmek otuz dakikaya kadar sürebilir diyor. Hatta bu sırada oyundaysanız oyununuzdan çıkıp tekrar girmeniz gerekebilir şeklinde bir uyarıda da bulunuyor. Buna confirm diyoruz ve OK dedikten sonra arkadaşlar bu işlemimizi böylelikle tamamlamış oluyoruz. İsterseniz F beş tuşu atarak arkadaşlar gelip gelmediğini kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi şu an henüz gelmedi çünkü otuz dakikaya kadar sürebiliyor bu işlem. Az önce de söylediği gibi. Buradan sonra arkadaşlar dediğim gibi birkaç dakika bekleyin. Maksimum otuz dakika içinde gelmiş olacaktır. Birazcık beklemenizi, sabırlı olmanızı öneririm. Ben şimdi birkaç dakika bekliyorum ve bakalım bakalım işlemimiz olmuş mu olmamış mı hep birlikte görelim bakalım. Evet, en sonunda arkadaşlar gördüğünüz üzere benim yüklediğim logo burada gözükmüş oldu. Ben bu işlemi yaparken bazı sıkıntılarla karşılaştım arkadaşlar. Normalde on dakika on beş dakikada bu yüklediğiniz logoyu burada görebilmeniz gerekiyor. Ancak eğer problemle karşılaşıyorsanız ya da logonuzu burada göremiyorsunuz arkadaşlar, bu işlemleri tekrar tekrar yapmanızı öneriyorum. Bunun dışında Social Club'ın kendi logolarından birini öncelikle değiştirin arkadaşlar ve sonra tekrar aynı işlemleri yapmayı deneyebilirsiniz. Bu çok fazla karşılaşılabilen bir problem değil ancak videoda karşılaşmak çok iyi oldu arkadaşlar. Bunun çözümünü de sizlere söylemiş olayım. Dediğim gibi aynı işlemleri tekrar tekrar yapmanızı öneriyorum. En sonunda bu logo arkadaşlar bu şekilde gözükmüş olacaktır. Evet, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı, en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.